Merhaba arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere ombreli mikro kaynak saçlarımız ve şöyle boncuk kaynak saçlarımız hazırlanmış bulunmaktadır. Bunları yurt dışına sipariş olarak hazırladık. Türkiye içine kapıda ödemeyle, kargo ile gönderim sağlamaktayız. Yurt dışına ise Western Union'la ödeme yapıldıktan sonra biz buradan DHL Express'e veriyoruz. Kargonuz en geç bir hafta içerisinde elinizde olacaktır. Detaylı bilgi için bizlerle WhatsApp'tan veya DM'den iletişime geçebilirsiniz. Orjinal gerçek saçlarla 7 gün 24 saat 1 yıl boyunca her gün kampanyadayız arkadaşlar. Fiyat için bizlerle WhatsApp'tan veya DM'den iletişime geçebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle karışma ve dolaşma yapmayan orijinal gerçek saçlar. 4 tane renk seçeneğimiz vardır. Açık kumral, koyu kumral, dipleri siyah, küllü kumral şeklinde. Bizi tercih eden herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.